Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsetmek istiyorum. Bu platformumuzun ismi Convergence. Peki bu platform ne işe yarar? Ne tür sorunlara çözüm olmak istiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Baktığımızda burada bu platformun merkezi olmayan değiştirilebilir varlık protokolü olduğundan bahsedebiliriz. Light paper'ı mevcut. İstiyorsanız okuyabilirsiniz. Alt kısma geldiğimizde ise tokenizasyon gelecektir diyor. Tokenizasyon gerçek dünya varlıklarını güvenlik belirteçleri ile temsil etme sürecidir. Blockchain teknolojisinden yararlanarak bunun yeni bir sermaye piyasası inovasyon çağını başlatacağına inandıklarını belirtmişler. Likit olmayan varlık sınıflarına yatırımın demokratikleştirilmesi kısmı mevcut burada. Varlıklar minimum bilet boyutunu ve yatırıma giriş engellerini azaltarak bölümlere ayrılabilir. Yatırımcılar daha önce mevcut olmayan yatırım fırsatlarına erişim sağlarken varlık sahipleri daha geniş bir yatırımcı tabanından finansman sağlayabilir diyor. Yani bu platform sayesinde elinde herhangi bir tokeniniz varsa likidite sorununa çözüm olmak için böyle bir platform kurulduğundan bahsedebiliriz. Bu kısma geldiğimizde ise sayısallaştırılmış sahiplik ile kolaylık yakalama kısmı mevcut. Dijital sahiplik varlık sahipleri ve yatırımcılar için sorunsuz bir deneyim sunar. Dijital kayıt güncellemeleri ile neredeyse anında güncellenebilir diyor. Burada operasyonel verimliliği en üst düzeye çıkarma kısmı mevcut. Dijitalleşme ve akıllı sözleşmeler, sıfır ödeme süresi ve otomatik düzenleme, düzenleme sonrası ve yönetim eylemleri gibi operasyonel verimliliklerin kilidini açacağından söz edilmiş. Fırsat çok büyük ancak menkul kıymet tokenlarının ticaret hacmi düşük kalıyor demiş. Bildiğiniz gibi piyasada birçok güvenlik belirteci, DeFi ve NFT'ler mevcut. Ancak düşük likidite, silet protokolleri ve sadece profesyonel yatırımcılar için bu platformlar yer aldığı için birçok kişi fırsatlar çok büyük olmasına rağmen hacimlerin düşük olmasının sebebiyle bu fırsatları kaçırıyor. Ancak Convergence protokol sayesinde bunlara da yeni bir çözüm üretileceğinden söz ediliyor. Yukarıda bahsettiğimiz sorunlara Convergence çözüm olarak herkesin her tür simge arasında değiş tokuş yapmasına izin veren bir AMM protokolü olduğundan söz edilmiş. Peki AMM nedir? Kısaca otomatik piyasa yapıcı olarak tanımlanabilir. Geleneksel piyasa yapıcı modeline bir rakip olarak çıkan AMM modeli merkeziyetsiz borsalar tarafından kullanılmaktadır. Piyasada Uniswap, SushiSwap, Curve ve Balancer gibi platformlar AMM yapısına sahiptir. Bu kısma geldiğimizde ise sorunsuz bir şekilde güvenlik belirteçlerine geçiş yapabileceğinizden söz edilmiş. Bu kısma geldiğimizde utility tokenleri, yani hizmet tokenlerini güvenlik tokenlerine dönüştürebilme imkanı bulabileceksiniz. Peki utility token ile güvenlik tokenları arasındaki ayrım ne? Menkul kıymet tokenları olarak karşımıza çıkıyor bu security tokenlar. Menkul kıymet tokenlarını açıklığa kavuşturmadan önce utility tokenların, yani hizmet tokenlarının ayrımını yapmak önemli. Hizmet tokenları kullanıcı tokenları veya uygulama tokenları olarak da adlandırılır ve bir şirketin ürününe veya hizmetine erişimde kullanılır. Hizmet tokenlarının belirleyici özelliği yatırım amacıyla tasarlanmamış olmalarıdır. Uygun şekilde yapılandırılmışsa hizmet tokenları menkul kıymet yasalarına tabi olmazlar. Ethereum platformunun ERC20 tokenları hizmet tokenları olarak karşımıza çıkıyor örnek olarak. Menkul kıymet tokenları ise bir öz sermaye sınırlı sorumlu ortaklık şirketin hisseleri veya mal gibi gerçek varlıklar tarafından desteklenir. Ayrıca menkul kıymet yasalarına da tabidirler. Menkul kıymet tokenlarının şirket hisselerinin temsilinde radikal bir değişiklik yaratacağını da ifade ediliyor. Ek olarak gayrimenkul sektöründe de menkul kıymet tokenlarının kullanımı üzerinde yoğun çalışmalar mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu platform sayesinde utility tokenlar ile menkul kıymet tokenları arasında değiş tokuş işlemi hızlı bir şekilde yapılabilecek. Bu kısma geldiğimizde ise TradFi ile DeFi'nin güzelliğinden bahsedilmiş. Aşağı kısma geldiğimizde DeFi'da gerçek varlıklar kısmı mevcut. Convergence protokolü sayesinde kullanıcılar artık WST'leri cüzdanlarında tutabilir ve daha geniş DeFi ekosistemi ile etkileşime girebilir diyor.
Burada sarılmış güvenlik simgesi. Yeni nesil WST'ler tokenize edilmiş halka arz öncesi gayrimenkul ve hatta egzotik varlık teşhiri ile destekleneceğinden söz ediliyor. Borç verme ve borçlanma. Artık WST'lerinizi borç verme protokollerinde teminat olarak kullanabileceğinizi ve WST'lerin likiditesi sayesinde artık makul bir teminat oranıyla uygun bir tasfiye mekanizması uygulanabileceğini hayal edin diyor. Yani bu platform piyasada yer alan birçok projeyi birleştirmiş ancak onlardan daha farklı bir şekilde kullanıcılarına sunacağından söz edebiliriz. Bu kısımda yatırımcılar kısmı mevcut. Yatırımcıları arasında DuckDAO, Kinetic, Hash Global, GMS gibi platformlar mevcut. Bu kısma geldiğimizde ise Convergence protokolü UT ve WST dünyalarını birbirine bağlamak için tasarlanmış, gerçek dünya varlıklarına erişimi merkezden uzaklaştırdığından söz edilmiş. Merkezi olmayan bir yapıda olduğunda zaten başta söylemiştik. Şu anda herhangi bir token satışı mevcut değil. İleride zaten bu konuda size gerekli bilgilendirme yeni bir video çekerek sunacağım. Hani tahminimce DuckDAO platformu bir yatırımcısı olduğu için bu platform üzerinde bir token satışı olabileceğini öngörüyorum. Tabii ki bu bir öngörü. Farklı platformlarda da yapılabilir. Bu kısımda ise Medium, Twitter, LinkedIn ve Telegram kanalları mevcut. Buradan da zaten videonun alt kısmında da bu platformların linkini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum.